Herkese saygılar, sevgiler. Saat on altı kırk beş sıralarında Antalya Kapalı Yolda Rusya-Ukrayna savaşını e, vatandaşlarımıza sormak için çıkmıştık. Ama kendisini ülkücü diye tabir eden sekiz on kişilik bir grup maalesef ki e, saldırı girişiminde bulundu ve saldırdılar da. E, bizler asla hırsızların, vurguncuların, ülkeyi soyanların yanında olmadık. Hiç, hiçbir zamanda olmayacağız. Milletin artık hayallerini çaldılar. Milletin gençliğini çaldılar. Şimdi de çantasındaki paralara göz diktiler. Bizler bunları haber yaptığımız için, bizler bunları paylaştığımız için bize saldırıyorlarsa saldırabilirler. Hiç sıkıntı yok. Bizler her zaman doğruları, gerçekleri tarafsız bir şekilde vatandaşlarımıza sunmaya devam edeceğiz. Bugün de bizi yalnız bırakmayan değerli il başkanımız Mehmet Başaran, taraftar grubu başkanımız Berk Çoraylı, Refik abimiz, Barış kardeşimiz, Ferhat kardeşimiz, hepsine çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Saldırılar bizleri hiçbir zaman susturamaz. Bizler daha çok güçleniriz. Bizler daha çok kenetleniriz. Bu topluma daha faydalı işler yaparız. Başkanım teşekkür ediyorum ilk önce sizlere.
Estağfurullah.
Sağ olun. Emniyete geldiniz, bizi yalnız bırakmadınız.
Estağfurullah. Yani bu saldırıyı kınıyoruz. Arif kardeşimizin sonuna kadar arkasındayız. Bu ülke böyle olmamalı. Birlik, beraberlik, kardeşlik içinde inşallah yeni bir Türkiye hep beraber yaşayacağız. Bunun için de mücadelemizi sonuna kadar sürdüreceğiz.
Sağ olun başkanım. Başkanım bir şey demek ister misiniz?
Önce geçmiş olsun Arif. Ee, yapılan hareket aslında milliyetçilere yapılmış bir harekettir. Ülkücü adı altında yapılıyor ama buradaki herkes de milliyetçi, herkes de bunu bilsin. Burada aramızda bir tane bile vatan haini yok. Ee, biz de Arif nasıl bir milliyetçi olduğunu bildiğimiz için geldik buraya, yanında duruyoruz. Tekrardan geçmiş olsun. İnşallah bir daha aynı şeyler yaşanmaz.
Çok sağ olun. Refik Başkanım bir şey demek ister misiniz?
Çok geçmiş olsun.
Sağ olun.
Böyle bir olayı duymak hepimizi üzdü. Arif kardeşimiz şimdiye kadar yaptığı paylaşımlarda hep vatandaşları, milleti uyandırdı. Eksik kalan yerleri tamamladı. Bu tamamlamasından dolayı, bilgilendirmesinden dolayı kendisine bu hareket yapılıyorsa vay ki halimize, ülkenin durumu çok kötü. Tekrar geçmiş olsun. Yanındayız.
Sağ olun, var olun. Sağlık durumumuz gayet iyi. Herhangi bir sıkıntımız yok.
Zaten savcılıktan e, MOBESE görüntülerini alacağız. Ne kadar korkak, ne kadar kaypak, ne kadar alçak olduğunu tüm Türkiye bu kişilerin tekrardan görecek. E, şahısların bir tanesini tespit ettik. Diğerlerine de e, emniyet mensubu arkadaşlarımız e, ulaşacaktır. Saygıyla, sevgiyle, hürmetle, e, sağlıcakla kalın. İlave T V sizleri seviyor.